Bir zamanlar zamanın yavaş aktığı, gökyüzünün maviye biraz daha doygun olduğu küçük bir köyde Lina adında bir kız yaşarmış. Lina çok tatlı, neşeli bir çocukmuş ama bir sorunu varmış. Zamanı hiç iyi kullanamazmış. Sabahları uyanmakta zorlanır, ödevlerini son dakikaya bırakır, oyun saatlerini bile planlayamazmış. Hep sonra yaparım dermiş. Annesi, "Lina, zamanı boşa harcama, kıymetini bil" dese de Lina bunu pek anlamazmış. Bir gün Lina, büyükannesinin eski evinde saklambaç oynarken çatı katına çıkmış. Orası tozlu, unutulmuş eşyalarla doluymuş. Tam o sırada bir kutunun içinde parlayan eski bir saat bulmuş. Üzerinde zarif işlemeler olan bu saatin ortasında küçük bir yazı varmış. "Zamanı doğru kullan, dileğin gerçek olsun." Lina önce bunun bir oyuncak olduğunu düşünmüş. Ama saat tik tak etmeye başladığında ve ibreler kendi kendine dönmeye başladığında şaşırmış. Ertesi sabah saat Lina'nın başucunda durmuş. O gün Lina ilk defa alarmı ertelemeden uyanmış. Saat ona her şeyi planlı yaparsa dileğini gerçekleştireceğini söylüyormuş. Lina bu gizemli saate inanmış ve denemeye karar vermiş. Önce sabahları erken kalkmayı alışkanlık haline getirmiş. Sonra ödevlerini düzenli yapmaya başlamış. Boş vakitlerinde resim yapmaya, kitap okumaya vakit ayırmış. Bir hafta sonra bir hafta daha geçmiş ve Lina'nın hayatı değişmiş. Artık sabahları neşeyle uyanıyor, gün içinde yapacaklarını listeleyip sırayla tamamlıyormuş. Eskiden sürekli vaktim yetmedi derken şimdi ne güzel her şeye vakit kaldı diyormuş. Derken bir gece saat ışık saçmaya başlamış. Gökyüzünde parlayan bir yıldız saatin içine düşmüş gibi olmuş. Ve o anda Lina'nın içinden geçen tek dilek sessizce belirivermiş. Zamanımı her zaman doğru kullanmak istiyorum. Saat bir kez daha tik tak etmiş ve durmuş. Ama Lina üzülmemiş çünkü artık saate ihtiyaç duymuyormuş. Zamanı doğru kullanmanın büyüsünü keşfetmişti. O günden sonra Lina hem daha huzurlu hem daha başarılı olmuş. Ve herkese şöyle dermiş: Zaman dileklerden bile değerlidir. Çünkü her dileğin yolu zamandan geçer. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizi mutlu edersiniz.